Erkut'un şirketteki odasını, yani çekmecelerini, dolaplarını iyice bir karıştıracaksın.
Ne? Neden böyle bir şey yapıyorum abi?
Sana daha önceden de bahsettiğim bir belge vardı.
Tamam.
Adliyeden gelen bir zarfın içinde olacak.
Adliyeden mi? Ya Ümit abi, Erkut abinin başını belaya sokmayacağız değil mi?
Muratçım, çok fazla kurcalama. Sen işini yap yeter. Yoksa borçlarından kurtulman birazcık zorlaşır.
Yok yok abi, ben öylesine sordum yani meraktan. Sen merak etme. Şimdi ben gideceğim, Erkut abinin çekmecesini karıştıracağım ve orada bir belge bulacağım. Doğru değil mi?
Hem o hem de gözüne çarpan enteresan başka bir şey olursa onları da ayır bir kenara. Sonra da bana haber ver. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam, tamam abi.
Arkanda en ufak bir iz bile bırakmayacaksın ona göre.
Tamam abi, sen hiç merak etme. Hadi eyvallah.